İsrail ordusunun emekli albayı Lerman katıldığı bir canlı yayında Türkiye ile savaşmaya hazır değiliz dedi. Bu sözler kamuoyunda da gündem oldu.
Gazze'deki saldırılar ve insanlık krizi gün geçtikçe şiddetini artırarak devam ederken, İsrail ordusunda görev yapmış emekli bir albaydan canlı yayında Türkiye'ye karşı dikkat çeken bir itiraf geldi. Kudüs merkezli TV7 kanalında yayınlanan Jerusalem Stüdyo programında konuşan İsrail ordusundan emekli Albay Eran Lerman, Türkiye ile olası bir savaş senaryosuna dair kritik açıklamalarda bulundu. İsrail ordusunda 20 yıl görev yaptıktan sonra Kudüs Stratejisi ve Güvenlik Enstitüsü'nü yöneten Lerman, program sunucusunun Türkiye'yi kastederek F-16 savaş uçaklarını kullanan batılı bir orduyla bu tablo nasıl olur sorusuna İsrail ordusu NATO'nun ikinci büyük gücü olan Türk ordusuyla savaşmaya kesinlikle hazır değil. Umarım bu noktaya asla gelmeyiz ifadelerini kullandı. Lerman, İsrail donanmasının küçük ama yetenekli olduğunu ve hava kuvvetlerinde üstünlük sağlayabileceğini iddia ederken, Türk Kara Kuvvetleri içinse muazzam değerlendirmesinde bulundu ve onlarla karşı karşıya gelmemeyi dilemeliyiz dedi. İsrail'le eski asker olası bir çatışmanın daha çok Suriye'de vekalet savaşı şeklinde yaşanabileceğini, Türkiye'nin savunma sanayi ve özellikle Bayraktar İHA'larının bölgede dengeleri kökten değiştirdiğini belirtti. Bu nedenle İsrail'in ABD ve Avrupa üzerinden siyasi ve ekonomik baskı yollarına yönelebileceğini vurguladı. Ayrıca Azerbaycan'ın Türkiye'ye karşı bir etki unsuru olarak kullanılabileceği yönündeki yorumları da dikkat çekti. Son olarak Lerman, Türkiye'nin çok gelişmiş bir askeri sanayiye sahip olduğunun kabul edilmesi gerektiğini ifade ederek, böyle bir savaşa girmekten kaçınmak için elimizden geleni yapmalıyız dedi. Lerman'ın açıklamalarının Türkiye'nin kara, hava ve insansız hava aracı gücüyle bölgedeki caydırıcılığını gözler önüne sererken, olası bir çatışmada dengelerin Türkiye lehine şekillendiğini ortaya koyduğu değerlendirilmesi yapıldı.